Dediğim gibi ailemle beraber İngiltere'den geldim. 33 yıldır İngiltere'de yaşıyorum. Eşim de 25 yıl oldu İngiltere'de. Oğlum 23 yaşında, o İngiltere'de doğdu. Kısmet olursa savcı beyimiz olacak seneye, bir savcımız olacak. Gelinimiz yabancı, kendisi anne tarafı Alman, baba tarafı İngiliz. İki defa biz bu yıl Ocak ayı ve Mart ayında Sarıkamış'a gittik. Oradaki insanlar da sizler gibi çok güzel. Teşekkür ederiz onlara da sizlere de. Buraya gelmemizin sebebi biz memleketimizde her yeri gezmek istiyoruz. Videolarınızı izledik, tanıtımlarınızı izledik. Çok güzel oldu. Yüreğimiz kalktı. Dedik ki bu da bizim memleketimizin bir parçası. Buraya da gelelim. Kısmet oldu, şükür olsun. Bugün geldik, gördük. Çok da güzel karşılandık.
Kayak tatillerine baktık. Nerede videolar çekiliyor. İhsan Bey'in düzenlediği organizasyonlar, her şey çok hoşumuza gitti. Sonra kayak pistinin uzunluğu emin olamadık yani bayağı bir araştırdık. Yani bu kayak merkezi gerçekten bu kadar uzun mu diye. Sonra bütün canlı videoları izlemeye başladık. Ve doğal olarak buraya geldik.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.